Selam Queenlerim, hoş geldiniz. Arkadaşlar, yani daha doğrusu Queenlerim, bugün sizinle birlikte benim en ama en yakın arkadaşımın doğum günü partisi var. Yani daha doğrusu cin, cinsiyet partisi diyebilirim. Ona göre birlikte hazırlanalım diye düşünüyorum. Bu video gerçekten benim için çok ama çok güzel olacak. Kamerayı neden elimde tutuyorum bilmiyorum. Daha havalı olsun diye <laughs> tutacağım. Ee, şimdi o zaman videomuza geçelim. Ben çok güzel bir e, elbise seçtim. Elbise diyorum zaten beyaz yani görünüşüdür. Evet, şimdi onu da size göstermek istiyorum. Şöyle al alabilirsek. Evet, elbisemiz böyle, ben çok güzel görünüşü de. Evet, ay etek seçtim beyaz. Evet, bakımımızı başlayalım. Şöyle bir krem süreceğim yüzüme. Bir. Tamam. Yoğurayım bunu güzelce. Yoğurt gibi yoğurt yoğurt. Evet, gözlerime bunu sürüyorum. Bunu gözlerime sürmem lazım çünkü benim bunun bozuk. Bozuk. Yani o zaman gözlük takmam lazım ama ben takmıyorum çünkü çok kötü duruyorum. Bana hiç yakışmıyor gözlük yani. Ben bir kez de denemiştim ama yani ha yani ne bileyim işte takmıyorum. Hala ne desinler bana takmıyorum. Evet, hazırız. Azıcık parfüm olarak da şunu sıkacağım ben. Suluğum yok ya. Suluğu ya da kafe, kafeteryada unuttum. Ben cinsiyet partisine gitmeden önce acilen alacağım. Neyse. Evet, bu fıs fısı Sephora'dan e, çok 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 bütün reyonları dolaştım. Hatta yetmedi, bu yakadakine gittim yani. Dubai'dekine falan gittim. Her yere gittim, hiçbir yerde bulamadım. <laughs> Neyse ama sonra bir yere gittim, adını unuttum çünkü eskiydim. Ondan sonra çünkü onlar yakındı zaten. Oraya gittim işte, orada buldum. Biraz Dubai'de falan buldum. Dubai'de bir yerde buldum işte. Onun adını unuttum. Evet, böyle bir parfüm. Çok güzel değil mi ya? İçinde baloncuklar var bu arada. Aslında şu an göremiyorum ama içinde böyle yuvarlak yuvarlak top top şeyler var. Çok güzel. Mük. Kokusuna bayılıyorum. Evet, takalım fıs. Bol bol sürüyorum. Alımın olduğu için hepsini bitirmem lazım. Bana hediye etmedi aslında. Çaldım. Evet, çok güzel bir değil mi? Burası göstereyim arkadaşlar. Hmm, şöyle bir üst var. Bunu kafeterya için çalışıyorum. Bu yüzden bunun içerisinde çok tatlı bir tişört. Tişört diyorum işte. Takım. Takım aldım. Bunu kendim ürettim aslında ama neyse takalım. Arkadaşlar şu an kadar nasıl göstereyim bilmiyorum ama şöyle göstereyim. Evet, böyle oldu. Bu da olmadı. Böyle. E, ay. Uf, tutamadım. Allah. Evet, onu bir hediye almak istiyorum arkadaşlar. Ee, bu yüzden bu videoyu burada kapatmam lazım. Kapatacağım çünkü hazırlanmam bu kadar. Yani sizinle birlikte hazırlandım. Ojelim kurumasını bekleyeceğim. O sırada da gideriz sizinle birlikte bir yere. Sizinle değil ama çok pardon. Bugün sizinle birlikte böyle hazırlandık. Kombinimizi size seçtik. Bu arada hemen tanıtayım.
Ve ne de ayakkabıyla dolaşıyorum yani bazenleri. Ee, üstüme beyaz bir tişört giydim. Çok güzel yani. Aslında böyle gözüküyor ama çok uzun. Ben böyle oversize giymeyi çok severim. Altımda da kısa bir beyaz şey var. O kadar kısa değil bu arada. Azıcık uzun. Yani daha doğrusu uzun işte. Beyaz bir çanta giydim. Bu, bu arkadaşımın doğum günümde almıştı. Bu yüzden e, onun da cinsiyet partisi olduğu için onunla gitmek istedim. Bileziğim şöyle. Çok güzel. Ben bu bileziği her zaman kullanıyorum. Çok çok sevdiğim bir bilezik. Bunu da doğum günümde. Bunu da bana Bunu da bana Lady verdi arkadaşlar. Lady'yi çok seviyorum. O da onun da zaten cinsiyet partisi var. <clears throat> Ayakkabılarım şöyle bir siyah ayakkabı giydim. <laughs> Sevmesem de giyiyorum. Neden? Çünkü e, yani bu kombine çok yakıştırdım bunu ve e, böyle de çok estetik duruyor bence. İşte arkadaşlar böyle bu arada ten rengim çok kaba duruyor ama neyse. <laughs> Evet, böyle oldum arkadaşlar. Sizinle birlikte yaptığımız kombin bu kadardı. Bence çok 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 çok, çok güzel oldu diyebilirim. Yani siz beğenmemiş olabilirsiniz ama ben çok beğendim. Yani beğendiyseniz yorumlara yazın. Çünkü kendim kreatör yapmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, bugün sizinle bu kadar hazırlandık. Şimdi bye bye. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye bye.